Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli hardal sarısı yazmama çok güzel, çok gösterişli duran bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Kanalıma da abone olmadan izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de şimdiden teşekkür edip modelime geçiyorum. Zürafamı öncelikle hazırladım altına. Yeşil ipimle ilerliyorum. Zürafanın içerisinden buraya düğümümü atarak ipimi tutturuyorum. Yanına zürafa yaptım. Üçüncü zürafamın içerisinden düğümümü atarak geriye geldim. Bunun içine küçük, şöyle büyük olmayan kibar bir pırpır yapıyorum. Yukarıya düğümümü attım. Hemen onun yanındaki önündeki ilk zürafaya ipimi indirdim. Diğer zürafaya geçtim. Bu zürafamın üzerine bir tane daha zürafa yapıp geri geldim ve yine içerisine küçücük pırpır yaptım. Pırpırdan yukarıya tam ortasına düğümümü atıyorum ve önündeki ilk zürafaya bol bırakmadan tam uygun gelecek şekilde ipimi indirdim. Hemen bir tane daha yapıp modelime geçeceğim. Bu ortada uyguladığımı kenarında modellerimin, motifimin uygulayacağım. Motifimle uyumlu olsun diye bunu tercih ettim. Hemen ilk zürafaya ipimizi indirip arasının zürafasını oluşturuyorum. dört oldu. beş, altı, yedi ve bir tane daha yaparak sekiz tane zürafa oluşturdum. <clears throat> Bu sekiz zürafamdan dördüncüsünün içinden iğnemi takıp ipim üzerinden tam üzerine eşit gelecek şekilde ayarlayıp sıkıca çekiyorum. Yanındaki zürafaya batarak sayımı eksiltip yukarıya bir kalana kadar çıkacağım. üç tane zürafa yaptım. Yine ipim üzerinden üstünden atlatıp yine gördüğünüz gibi eşit bir şekilde bol bırakmadan düğümledim. iki zürafa yine başa aldım. Tepeye de şöyle büyükçe bir yuva oluşturuyorum. Yanlarından yine batarak aşağıya iniyoruz. Kayamın arasında bir, iki, üç, dört zürafa var. Yine bu tarafa da dört zürafa ve ara modelimi koyarak ilerleyeceğim. Şimdi sarı rengimle ilerleyeceğim. Tam yuvarı, yukarıda bıraktığım yuvamın içerisinden ipimi buraya tutturup orta büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Tekrar aynı pırpırın eşit aynı boyunda üzerine bir tane daha şöyle iğnemle eşitleyip bir tane daha yaptım. Buranın içerisine sık iğne yapacağım. Sık iğnelerimi sayacağım. beş oldu. altı, dokuz, on üç tane sık iğne yaptım. Şöyle on üç tane sık iğnemizi doldurduk. Tekrar altındaki yuvanın içerisine düğüm attım. Bunun etrafından daha büyük bir şekilde şöyle onun içerisine alacak büyüklükte bir tane daha halka oluşturdum. Bu halkamdan aynı büyüklükte bir tane daha kalınlaşmak için, kalınlaştırmak için üzerinden bir tane daha yapıyorum. Şöyle üçünü eşit bir şekilde tuttum. Şöyle yatırıp daha rahat çalışmak için kullanabiliriz. Hemen bunun içerisine bir tane düğümümü attım. Daha sonra şöyle orta büyüklükte pırpırlar yapıyorum. Büyüklüğü. Yanına bir tane boş düğüm attım. Tekrar aynı büyüklükte pırpır yaptım. iki oldu. Arasına bir tane düğüm attım. Ve üçüncü pırpırı yaptım. Bir düğüm attım. Aynı büyüklükte tekrar yanına pırpırımı beş tane beşinci pırpırımı yaptım. Arasına yine düğümümü atıyorum. Sıramı ben pırpırlarla dolduracağım. on beş tane. Eğer daha fazla gelirse sayınızı ona göre ayarlarsınız. Hazırlayacağım ve tekrar karşınıza geleceğim. Buraya dediğim gibi on beş tane yanlarına pırpırımı koydum ve ortadaki halkamı da buraya getirdim. Mekik oyasından dönüştürdüğümü söylemiştim sizlere. Şimdi burada beyaz renkli ipimi alıyorum. İlk pırpırın içerisinden tutturacağım.
Ve her bir zürafa pırpırın üstüne batarak buraya zürafa oluşturuyorum. Hepsine batıyoruz. Çevire çevire hepsine battım. Şöyle. Şimdi tekrar son yaptığımın içerisine bir tane daha batarak yine sol tarafa almak için her birine batıyorum ve başa kadar getireceğim. Şöyle. Çok güzel bir model olacak arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Şu an abone olmadan izleyenler varsa abone olmak ücretsiz. Önce abone olup daha sonra yan tarafındaki zil sesinin en üsttekini aktif ederseniz her gün aynı saatte iğne oyası modelleri paylaşıyorum. Modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Başa kadar getirdim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş tane zürafa oluşturuyorum. Son zürafaya geldiğimde ilk pırpırın içerisine batarak beyaz ipimi buradan keseceğim. Şimdi yine sarı renkli ipimizi, iğnemizi alıyoruz. Baştaki ilk zürafadan tutturuyoruz. Şöyle ipimizi parmağımın arasına alıp arada kaybolsun, üst üste düğüm gelmesin diye tutturdum. İçerisine küçük, büyük olmayan bir pırpır yaptım. Pırpırım küçük boyda ve bu pırpırın üzerinden düğümümü attım. Aynı ortada ara model olarak kullandığım gibi aynı onu modelimin üst kısmında kullanacağım.
Şimdi buradan sonra yanındaki zürafa ipimi çok geniş olmadan, bol bırakmadan, şöyle gerdirme yapmadan düğümledim. Aynı zürafamın içine tekrar küçük bir tane pırpır yaptım. Pırpırımdan düğümlüyorum. Tekrar yanındaki zürafama indiriyorum. Battığım yere bir tane pırpır yaptım ve yanına indiriyorum. Gördüğünüz gibi şimdiden çok gösterişli duran bir model oluyor. Daha öncesinde kanalımı ilk açtığım sıralarda bu modelden hazırlamıştım. Yine kendim mekik oyasından dönüştürerek modeli oluşturmuştum. Altlarda kalan bir video olduğu için tekrar modeli sizlere hazırladım. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Videomu uzun süreli de izlerseniz çok sevinirim. Sorularınız olursa çekinmeden yorumlarda rahatlıkla sorabilirsiniz. Video olarak hazırladığım modellerimi Instagram hesabımda da fotoğraf olarak paylaşıyorum. Beni oradan da takip etmek isterseniz kanalımla aynı isimde Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bu şekilde modelimi sonuna kadar bütün zürafaların üzerine oluşturup tekrar karşınıza geleceğim. Modelimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Ee, isterseniz tam şu orta kısmından üzerine pırpır yapabilirsiniz. Küçük pırpırlar bir tane ben yapacağım hemen. Tam yatırıyorum. Altta kalan yeşil kısmı şurayı yuva olarak kullanıp büyük yapmayalım pırpırları. Büyük olduğunda modelin kendisini kapatmasın diye ufak ufak minik pırpır yapacağım. Modelimize ütü basmadığım halde kalıp gibi duran çok güzel bir model oluşturdum.
Şöyle modelimi de tamamladım. Çok gösterişli ve çok güzel bir model oldu. İnşallah sizler de modeli beğenmişsinizdir. Beğenip yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan da izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Ücretsiz olarak abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destekleyenlere teşekkür edip yapmak isteyenlere de kolaylıklar dileyerek bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.